Kümes hayvanlarına otomatik yem verme makinesi. Gördüğünüz şekilde böyle bir çöp kovası gibi bir varil gibi bir şey temin ediyoruz ve ortasını gördüğünüz şekilde deliyoruz. Ortasını neye göre deliyoruz? Şurada gördüğünüz kaba göre deliyoruz. Yalnız şu kenarlarındaki şu kısımları kenarlarında kalacak şekilde deliyoruz. Ondan sonra bunun içerisine bir motor yerleştiriyoruz. Çevir bana doğru. Yavaş. 12 volt bir motor. Bunu silikonla bu kabın içerisine şu gördüğünüz şekilde silikonla yapıştırıyoruz. Bunun şu motor kısmında uç kısmına bir tane şöyle bir parça ekliyoruz. Bu titreşimi sağlayacak. Şöyle bir şey. Bu döndükçe titreşim yapacak. Titreşim yaptıkça bu kabımızı hareket ettirecek. Bu şekilde de yemimiz tavuklara gitmiş olacak. Şimdi bu işlem için önce burada gösterdiğim şekilde bir kap edinmemiz lazım. Ve ortasını gördüğünüz şekilde deleceğiz tam ortadan. Ondan sonra bu kabı oraya yerleştireceğiz. Şimdi ben bu kabı oraya yerleştireceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. Şu gördüğünüz kabı bu deliğe oturtturuyoruz. Evet, oturtturalım. Sıkıştırarak, bastırarak. Evet, oturdu. Gördüğünüz gibi bunun içerisinde delikler açtık. Buğdayın döküleceği büyüklükte deliklerimiz var. Bu deliklerden buğday tavuklara gidecek. Şimdi buna bir de üst kapağımız var. Şöyle bir şey. Onun kapağı. Buradan da yavaş yavaş buğday elenerek aşağıya dökülecek. Aşağı deliklerine tavukların olduğu yemliklere gidecek. Şimdi bunu bir yerleştireyim. Gördüğünüz gibi kapağı o kabın üzerine oturtturdum. Zaten kendi kapağıydı. Bunu böyle deliyorsunuz buğdayın geçeceği büyüklüklerde. Şimdi diğer işleme geçelim.
Şöyle bir parçamız var, boru. Bu varilin büyüklüğü kadar, uzunluğu kadar. Şöyle bir tut. Şu alt kısımlarını görüyorsunuz. Buradan da buğdayın yavaş yavaş geçmesini sağlıyoruz. Birden yüklenip de o kabın üzerine ağırlık yapmaması için. Boruyu böyle çentik çentik yapıyoruz. Ondan sonra bu boruyu şu kırmızıyı alalım. Şunun içerisini geçiriyoruz. Geçirelim. Geçir. Herhangi bir boya kapağının iyice geçsin aşağıya doğru. Geçir geçir. Biraz daha geçir. Bunu koymamızın amacı borunun yem azalınca sağa sola devrilmemesi içindir. Onun dışında ekstra bir özelliği yok. Şimdi bu çentikli kısmımızı, şunu tutar mısın, güneşten tam gösteremiyorum. Şu çentikli kısmımızı buradaki kabın üzerine oturtturuyorum. Ben bir onu Evet. Şimdi borumuzu yerleştirdik ama şu an güneşten gözüküyor mu bilemiyorum ama ben göremiyorum gerçi de. Evet. Boruyu tam bu delikli kabın üzerine gelecek şekilde oturtturuyoruz. Ondan sonra bunun üzerine yemimizi koyuyoruz. Borunun içerisine hiçbir şekilde yem falan koymayacağız. Kendisi otomatik olarak alacak oraya yemi. Evet, getir yemi koyalım. Dök. Kovayı dök. Kovayı dök. Evet, öbür taraftan da getir. Evet. Şu an kabımıza yemimizi de doldurduk. Borunun içerisini görebiliyorsunuzdur umarım. Ben şu an yansımadan göremiyorum ama içerisine bir miktar kaçabilir. Zaten onun titreşimini dökecektir. Kendisi zaten titreştirdikçe yemi alıp tavuklara aktaracaktır. Şimdi bunun elektrik bağlantısını yapalım. Evet. Şimdi motorun bağlantısını yapıyorum. Motora kablo bağlayacağım. Evet, öbür bağlantıyı da yapıyorum.
Evet. Arkadaşlar şöyle görülebiliyordur inşallah. Şu an güneşten ben pek göremiyorum ama. Daha doğrusu motorun uçlarına elektriği bağlantısını yapıyoruz. Ayrıca isterseniz bu motora motor hızlandırıcı da takabilirsiniz. Ben buraya bir motor hızlandırıcı taktım. O da bu kabın içerisinde. Onun artı eksilerini motora, adaptörden geleni de motor sürücüye taktığınız vakit bu işlem çalışmaya hazırdır. Şu an bunu isterseniz bir direkt fişe takarak çalıştıralım. Ondan sonra da zaman ayarlı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi şu an yemi döküyor. Şu an direkt elektriğe bağlı. Şimdi bunu zaman ayarlı yapalım. Evet, şimdi zaman ayarlı rölemizi tut şunu. Ayarlayacağız. Şuradan tabi biraz zor olacak ama şu timer sanırım. Timer'a bastım. Şu an saat 1:58. Ben şu an neye ayarlayayım onu? 2'ye ayarlayayım. Şu an geçirdim. Tekrar yapayım. Şu an öbür 2, önceden sonra 2. 2. Dakikasını 0'a alıyorum. 0 aldım. Tekrar timer'a basıyorum. Bu sefer kapanma şeyini yapıyorum. Yine saat 2 olacak. Hangi 2 bu, geçtik mi? Geçtik. Tekrardan 2'ye geleceğiz. Evet, 2 önceden sonra bitişte 1 dakika akacak. 2.01 yapacağım. Şu an tamam arkadaşlar. Götürüp takalım şimdi. Bunu fişe taktım. Adaptörümü de fişe takıyorum.